Heh, üstümü de değiştirdim. Çok güzel oldu.
Tık tık tık.
Ay, kim o?
Benim kızım, girebilir miyim?
Girebilirsin anne.
Heh, kızım giyinmişsin bile. Günaydın anneciğim.
Günaydın anne. Ya anne ya, senin bu güzel saçlarına hala alışamadım. Çok güzel saçların var.
Teşekkür ederim kızım. Ben de alışamadım vallahi, dün kestirdim ama hala böyle bir değişik hissediyorum kendimi.
Bence çok güzel olmuşsun anne.
Teşekkür ederim aşkım kızım benim. Anneciğim şimdi dadı aradı. Çocuk kardeşine bakacak olan dadı bugün hastalanmış gelemiyormuş. Benim de işe gitmem lazım. Bugün kardeşine sen bakar mısın?
Tabii ki de bakarım. Nerede o minnoş Efe?
Uyanmadı daha. Gerçi uyanmış da olabilir de. Gel bakalım bakalım.
Ne yapıyorsun ablacığım?
Ne?
Bö.
Oğlum.
<laughs>
Hadi al kucağına kardeşini.
Korkuttun mu sizi?
Gel bakalım minnoş Efe.
Al beni. Hop.
Hadi bakalım gelin aşağıya.
Anne kahvaltı hazır mı?
Hayır kızım, ben hazırlayamadım. Ancak kendim hazırlandım. Artık sen kardeşinle ilgilenirken bir şeyler hazırlarsın, olur mu?
Olur, biz dondurma yeriz, onunla çikolata yeriz.
Sakın ha Ece. Sana güvenemeyecek miyim anneciğim?
Ya anne ya.
Hadi kızım bak, abur cubur yok, şekerli şeyler yok, tamam mı?
Tamam.
Anne lütfen şekerli olsun.
Tamam tatlım, hadi ben işe geç kalıyorum. Aşkım lütfen bak, şeker yok, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Şş.
Hadi öpüyorum ikinizi de. Gelin bakalım buraya. Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz anne.
Merak etme. Merak etme Efoş, ben sana şeker veririm. Ama sadece bir tane.
Bir tane mi? Tamam, o da olur. Sonuçta şeker yani.
Ne yapalım Efoş'um? Oyun oynayalım mı beraber bak? Ovi, vavi.
<gasps> En sevdiğim oyuncak. Lütfen bana ver onu.
Al bakayım.
Yaşasın. Aa, burada bir kule var. Yıkacağım şimdi onu.
Hayır hayır, oyuncakları yıkmak yok.
Aa, o beni yıktı.
<laughs>
Oy.
Dur sana bir maymuş vereyim de. Bak burada ne var?
Aa, maymuş. Bu maymuşu ben çok seviyorum.
Hadi oyna bakalım.
Aa,
Efoş, havuza girmek ister misin?
evet. Dur, ilk önce şu, şu yere çıkmaya çalışacağım.
Tamam hadi gel. Simitini giy.
Hop. Yaşasın.
Simitin, simitini giy hadi.
Tamam.
Ben de üstümü değiştireyim.
Tamam. Ben giyiyorum. Bekle beni.
Tamam hemen koş giy.
Hemen ben de üstümü değiştireyim. Efoş'um hazır mısın?
Hazır değilim, bekle.
Neredesin bakayım Efoş? Aha buradaymış.
Yiyorum.
Simitini giy bakayım.
Simit mi? Hayır, ben simiti hiç sevmiyorum.
Gıdı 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 gıdı. Gıdıklarım bak.
<laughs> Ama lütfen sen beni kucağına al.
Giy hadi. Ama tamam, kucağımda mı yüzeceksin?
Öyle yüzdür beni. Evet, ben öyle seviyorum lütfen.
Tamam. Hadi bu seferlik öyle olsun. Gel bakalım.
Delilit delilit.
He?
Aa, annem arıyor, bir dakika. Aa, alo?
Alo kızım.
Efendim anne.
Nasıl gidiyor anneciğim? Her şey yolunda mı?
Evet anne, şimdi havuza giriyoruz beraber.
Aa bak havuza girerken çok dikkatli ol kardeşim, biliyorsun küçük. Tamam mı anneciğim?
Anne kafama aldım onu ya. Simit giymiyor.
Tamam anneciğim, bak çok dikkatli ol. Bir şey olursa mutlaka beni ara, tamam mı kızım?
Tamam, şuraya bırakayım telefonu.
Tamam anneciğim, hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Atlama o zaman Efoş. Woohoo! <laughs>
Boynuma su girdi.
Yüzüyoruz Efoş'um.
Yaşasın.
Hemen atlayalım hadi. Üç, iki, bir. Koş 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 koş. Pompalama.
Hop. Yaşasın. Çok güzelmiş.
Hı?
Hop. Yüzmeyi çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum.
Çünkü yüzmeyi seviyorum.
<laughs>
<laughs>
Dur bakayım dolapta ne varmış. Efoş.
Evet.
Hava çok sıcak ya, dondurma yiyelim mi Efoş?
Evet. Yum. Aa, dondurma o kadar büyük ki gözüme yapıştı.
<laughs>
Yum.
Benimki de sulu dondurma oldu.
Su mu girdi? <laughs> Öyle tadı gider biraz.
Evet. Evet, ben bitirdim. Şimdi ne yapalım?
Ben de bitirdim. Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Bebekçilik oynayalım.
Tamam, ben üstümü hemen şurada giyeyim.
İyi de ben zaten bebeğim. Daha doğrusu evcilik.
Evet. Bunun ismini artık öğrenmişsin.
Ben de hemen giyineyim. Ben bu sefer daha havalı şeyler giyeceğim.
Bakayım ne giyeceksin.
Hmm, bir bakayım. Aha, bu güzel.
Bakayım Efoş ne giymiş. Bu mu havalı?
Evet, baksana. Havalı kedi var üstünde.
<laughs> Hadi gel evcilik oynayalım.
Şimdi bu evcilikte ben ağlayacağım, tamam mı?
Hı?
Sonra sen beni sallayacaksın, sonra uyutacaksın. Sonra ben bir daha ağlayacağım. Ondan sonra beni götüreceksin. Bir daha uyutacaksın, sonra yine ağlayacağım. Böyle bitecek.
<laughs> Bir dakika Efe, iş, e, telefonum çalıyor.
Heh.
Alo efendim kanka.
He? Kim arıyor? Kim arıyor? Abla kim arıyor?
Efe, Efecik birazcık gider misin? Arkadaşımla konuşuyorum.
Heh, sen beni yanına almadın. Bunu ye. Iı.
<laughs> Efe ne yapıyorsun? Bir daha yap.
Kafana top attım.
Yapma bir daha. Dur şöyle sessiz olayım. Ne yapıyorsun bakayım, böyle yaparsan oyuncağını suya atarım.
Hayır. Hayır, oyuncağımı atma. Ver onu bakayım. Hı.
Hı. Alo.
Merak etme.
Ya biliyor musun? Bugün Elif sınavdan otuz aldı yani.
Kanka ben de yüz aldım.
Ay Efe ne yapıyorsun ya? Kanka ben yüz aldım, sen yüz aldın. Sonra herkes doksan yüz aldı. Gitti. Elif otuz aldı ya. Bir de ma- bir de matematik sınavı yani.
Ben de yüz aldım.
Efe lütfen yanımdan uzaklaş.
Of ya.
Aynen.
Hep böyle oluyor. Ben seni bırakmayacağım. Seni rahatsız edeceğim. Telefonda hep böyle yapıyorsun.
Aynen ya.
Gel buraya ya.
Biliyor musun Roblox'ta çok güzel şeyler var.
Yeni bir oyun buldum. dokuz yüz doksan dokuz Robux veriyor.
Ah, Efe ah.
Ne yani? Konuştum sadece.
Evet ya. Benim de bir sürü Robux'um var, böyle saç filan aldım.
Ah, bu, burası çok güzelmiş bu ekran. Ay, çok yumuşak. Ay.
Ne yapıyorsun ya Efe? Bak klavyene ayran dökerim.
Hayır, hayır, hayır.
Aynen kanka ya. Hı hı.
Ya ben de kankanla görüşmek istiyorum ya.
Ya Efe ya beş dakika bir dur. Hı hı. Evet.
Beni konuşturtmuyor. Ablamın kankası.
Ya Efe komiklik yapma bak, kız gülmekten öldü. Aynen.
Ablamın kankası, sana bir şey diyeceğim. Ya
Heh, bak nasıl olmuşum.
beni de göster, beni de göster.
Evet. Ey, al. Bu da benim minik kardeşim.
Bak havalı kedi.
Heh,
Ama niye beni gösteriyorsun?
evet ya. Hı hı.
Dur canını çektireyim. Bak ben ne yiyorum.
Aa, olmaz ki öyle bak. Ay, çok güzel değil mi ya? Neyse kanka ya.
Ben...
Evet. Ya Efe başımda dolanıp durmasana ya.
Heh, küstüm ben seninle. Ben kulemle oynayacağım.
Bak şöyle yeni bir tane koşu bandı aldım. Çok güzel. Dur sana göstereyim.
Of. Abla beni parka götür.
Ya Efe.
Abla neredesin?
Olmaz Efe.
Abla neredesin?
Üf, buradayım Efe, ne oldu?
Beni parka götür lütfen. Şu kankanın da konuşma artık. Çok zaman oldu ya.
Ya olmaz ya. Biraz beş dakika daha konuşayım. Allah Allah.
Hı.
Aynen ya. Çok güzel.
Sen demek beni götürmezsin ha. Ben giderim o zaman. Açıl kapı. Iı, ıı. Hayır. A- açılmıyor. A- açtım.
Aynen.
Dur zili çalayım da korksun.
Allah ne oluyor?
<laughs>
Hiç kimse yok. Bu Efe işte.
Şimdi parka gireceğim.
Gene bu Efe işte. Evcilik falan oynuyordur. Kanka bu Roblox çok iyi ya. Özellikle ben Brookhaven'ı çok seviyorum. Hep oynuyorum. Neyse kanka ben kapatıyorum.
Bakalım park neredeymiş?
Görüşürüz. Efe kankamla konuşmam bitti. Neredesin? Beraber oyun oynayalım. Efoş.
<laughs>
Nerede bu çocuk ya? Hiçbir yerde yok. Evde kocaman. Şuradan. O garaja gelmez o zaten. Ona yasak. Bakayım.
Yaşasın.
Evde yok mu bu ya?
Salıncak. Bak burası çok güzel.
Evde yok. Olamaz. Annemi mi arasam beraber ararız. Hemen annemi arayayım. Tırıt tırıt. Tırıt tırıt.
Alo, efendim kızım.
Ya anne ya özür dilerim ama kardeşim kayboldu, bulamıyorum, evde yok.
Ay ne diyorsun kızım? Nasıl evde yok?
Hemen gel anne ya, kreşe falan bakalım, bir yerlere bakalım. Evi full aradım, yok ya.
Tamam hemen geliyorum kızım. Belki görmedim bir yerdedir. Hemen geliyorum.
Tamam.
Yaşasın. Çok eğlenceli bu salıncak. Hop.
Nerede acaba ya?
Kızım neredesin?
Heh, buradayım anne, buradayım. Dışarıdayım anne.
Neredesin?
Dışarıdayım.
Gel kızım içeri gel. Neredesin? Heh.
Anne aramamız lazım.
Eve iyice baktın mı?
Baktım baktım yok. Efe dedim yoktu. Gel anne.
Gel bir daha bir bakalım. Bir dakika evi iyice arayalım kızım. Emin olmalıyız ki şu merdiven şeylere falan e, girmiştir yani mutfaktaki dolaplara falan. Şaka yapıyordur o sana. Saklambaç oynuyordur.
Ya anne garaja girmesi zaten yasak. E, balkonlarda da yok.
O küçücük çocuk o. İyice bak.
Evin her yerine bakmamız lazım. Neredesin sen, beraber arayalım. Küçük odalara baktım ben.
Ben de büyük odalara bakıyorum. Çok buraya gel.
Gel garajın oraya bakalım.
Burada da yok.
Allah Allah, bak endişelenmeye başladım. Gerçekten yok.
Anne ya bu kreşe falan gitmiştir. Hani gidiyor ya kreşe.
En son ne dedi peki sana? Sen ne yapıyordun kızım? Nasıl kayboldu kardeşin? Ay bak korkuyorum şimdi.
Arkadaşımla görüşüyordum anne ya. O da beni par-
Ah Ece, ah seni var ya.
parka götür dedi. Sonra ben de git odanda oyna dedim.
Gel o zaman hemen kreşin parkına bakalım. Yani arada sırada kreşe götürüyoruz ya. Bekle beni anneciğim, dur.
Hadi gel anne. Gel şu arabayla gidelim.
Geliyorum kızım, dur.
Gel anne. Hemen
Tamam kızım, geldim.
koş anne, koş koş.
Geldim geldim kızım, geldim.
Hemen gitmemiz lazım.
Of of çok korkuyorum. Şimdi bulamazsak polise haber vereceğiz. Ece nasıl böyle bir şey yaparsın? Heyecandan arabayı devirdin zaten.
Evet anne ya. Ay. <laughs> Tamam anne gel senin arabana binelim.
Hı.
Sen de arabayı unutup telaşla gelmişsin galiba.
Evet kızım gel, şurada dışarıda bıraktım arabamı, gel.
Tamam anne. Ben de bir şöyle bakayım.
Hı.
Tamam ben mi süreyim anne?
Sür hadi sür, fark etmez kızım hadi. Bir an önce gidelim de.
Hadi anne çabuk. Bulmamız lazım.
Şu kreşe gidelim hemen önce.
Ay.
Tamam.
Ay Allah'ım, kalp krizi geçireceğim. Oğlum neredesin ya? Ah kızım.
Biraz da şu yerlere gideyim.
Ay kreşin parkında gözükmüyor.
Burada yok.
İçeride bakalım.
Aa, burada su var.
Anne kreş kapalı ki. Buraya girmekten korkar o.
Ya kimse yok.
Tek başına oynamaz.
Evet kızım, kimse. Evet anneciğim, Allah Allah ya Rabbim. Nerede bu çocuk? Gel kızım.
Dondurma yemeye gitmiştir belki. Çabuk atla anne.
Ay küçücük çocuk.
Yaşasın.
Üç yaşındaki çocuk nasıl gezsin buralarda Ece? Ah Ece ah.
Hop. Şimdi çok güzel bir oyun oynayacağım.
Keşke bugün işten izin alsaydım. Şu hastaneye bir bakalım kızım. Belki bir şey vardır.
Hastaneye gitmez ki anne o.
Hop.
Anneciğim çocuğun başına bir şey geldiyse hastaneye getirirler.
Bakayım X-ray de yok.
Hop. Hop.
Burası boş.
Hop.
Evet kızım.
Hop.
Hastanede yok bebeğim. Gel anneciğim. Of of Allah'ım sen yardım et bize. Ah
Anne atla hemen.
dur kızım. Acil çıkışından çıktım ben. Hı. Polis merkezine gidelim kızım. Polis merkezine.
Tamam.
Yaşasın. Çok güzel bu salıncak.
Dur burada dur.
Hı.
Dur anneciğim dur. Hemen ifade verelim. Söyleyelim polise.
Anne polis de yok ki ya. Bugün tatil mi?
Yok kızım, onlar nöbettedirler. Şuradaki elektronik başvurudan hemen başvuru yapalım. Heh, gel kızım gel. Şuradaki masaya gel.
Burada da yok.
Gel gel Ece. Şuradan form doldur kızım hemen. Hadi.
Doldurayım hemen.
Hop.
Tamam doldurdum anne hızlıca. Heh.
Anneciğim tamam anneciğim şu cebimden fotoğrafını da koyalım kardeşinin forma. Of of. Gel. Son bir umut şu şeyi gezelim. Şuradan dümdüz git bakayım kızım dur.
Ne taraftan, şu taraftan mı?
Hayır şu taraftan git kızım öbür taraftan. Oradan değil dön. Heh. Heh, şuradan dümdüz git. Oy çok korktum.
Okulu hiç sevmez.
Anneciğim. Hı. Hah, dur kızım dur şurada park var bakalım.
Nerede ya?
Uhu,
Benim
Parka bakalım.
hihi,
bankanın önünde. Ah, ah burada Efe oğlum oğlum.
ıhı. Evet anne.
Dur bakayım sen. Yaramaz, niye buraya geliyorsun? Seni kulağından çekeyim mi şimdi?
Seni var. Ay yanlış. Oğlum sen neden böyle bir şey yaptın anneciğim?
Hayır.
Gel buraya gel kucağıma sen gel.
E çünkü o beni parka götürmedi.
Gel benim anneciğim. Sakın bir daha böyle bir şey yapma tamam mı? Çok korktuk anneciğim.
Tamam. Ama ona da söyle beni bir dahakine parka götürsün. Ben çok sıkılıyorum evde.
Ece, evet Ece sen cezalısın kardeşine iyi bakmadığın için. Tamam mı? Bir daha öyle bir şey yapmak yok.
Yok. Tamam anne ya.
Ben de bir daha işten izin alacağım. Benim yaptığım da iyi bir şey değildi. Küçücük çocuğu sana emanet etmemeliydim tabii.
Hadi gelin ya. Uf.
Hadi gelin bakalım.
Niye kardeş?
Hop.
Gel bakayım buraya Bücür Efe.
Hadi bir sarılalım, öpüşelim yapalım.
Bak. Bak bak.
Hop. Hadi bakalım maymuşunu.
Bak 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 bak.
Gelin gelin kavuşma sarılması yapıyoruz. Gelin. Yaşasın.
Yaşasın.
Evet, şimdi yan yana geçelim.
Geçelim hemen. Geldim.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Like like like.
Ece bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Saçlarım nasıl olmuş bir sorsana arkadaşlara.
Aa evet. Bu arada arkadaşlar Aleyna saçını yeni aldı. Ben çok beğendim. Siz beğendiniz mi? Yoruma yazabilirsiniz. Dur şöyle göstereyim.
Hadi bakalım. Saçımı beğendiniz mi? Çok merak ediyorum arkadaşlar.
Çok güzel oldu. Bu Efoş'un da saçları siyah, benimkinin de sarı. Neyse, görüşmek üzere. Like like like.
Bye.